Sayın milletvekili, teknoloji gelişmelerin toplumlara sağladığı faydaların yanı sıra olumsuz etkileri de vardır. Sanal sitelerde oynanan yasa dışı bahis ve kumar oyunları hakkında da sizlere bilgi vermek isterim. Sanal platformlarda oynanan yasa dışı kumar ve bahis oyunları gençlerimizin hayatını karartmaktadır. Maalesef ülkemizde 3 milyona yakın dijital kumar bağımlıları vardır. Sokaktaki 10 gencimizden 8'i sanal bahis ve kumar oynamaktadır. Ve yılda 10 milyar dolarımız yurt dışına çıkmaktadır. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünya bu sorunla savaşıyor. Dünyadaki oyuncu sayısı önümüzdeki 5 yılda 300 milyona ulaşacak. Yani problem çok ama çok büyük. Bir tıkla kararan hayatlara dokunmanın vakti geldi ve geçiyor. Sayın milletvekilleri, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi bu konuda son derece hassas olup her türlü araştırmanın yapılması ve çözüm yollarının bulunması için bizlere talimat vermiştir. Çünkü sahte hayatlara özenen ve kolay paraya ulaşmak isteyen insanlarımız bu illet yüzünden intihar ediyor. İşini kaybediyor, ailelerini dağıtıyor. Peki insanlarımız bu tuzağa nasıl çekiliyor? Kumar mafyası 91 ülkede kiralık banka hesaplarını kullanarak sanal siteleri global ölçekte yönetiyorlar. Başta belli bir avans vererek insanlarımızı oyuna teşvik ediyorlar. Kaybedenlere bonus vererek sürekli oyunda tutuyorlar. Bu çeteler para aklayarak servetlerine servet katarken bizler bu mağduriyete seyirci kalamayız. Gelin bu çetelerle hep birlikte savaşalım, dur diyelim. Kumar önce maddi çöküntülere neden olan ve sonra psikolojik sorunlara, şiddete, uyuşturucuya ve suça eğilimleri artıran bir bağımlılıktır. Yani bir halk sağlığı sorunudur. Sayın milletvekilleri, daha önce de vurguladığım gibi sadece bir yılda 10 milyar dolarımız yurt dışına gidiyor ve toplumumuzun sağlığı bozuluyor. Bu sorunu çözmek için gelin hep birlikte Meclis Araştırma Komisyonu kuralım. Ülkelerin en büyük varlıkları gençleridir.
Güçlü yarınlara ulaşmak ve geleceğe güvenle bakmak sağlıklı bir genç nüfusla olur. Onlar bizim geleceğimiz, onlar geleceğin Türkiye'sidir. Sayın milletvekilleri, önce insan, önce vatan diyerek aziz milletimizin ahlaki ve manevi değerlerini korumak için gelin bir adım atalım. Buradan Aile ve Sosyal Hizmetler, Gençlik ve Spor, Sağlık ve İçişleri Bakanlıklarımızı, ayrıca ilgili kurumlarımızı bu çalışmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim, saygılarımla efendim.
Sayın Uysal, teşekkür ediyorum.